Merhaba arkadaşlar, kanalıma yepyeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda sizlerle birlikte kuzenim PKXD dünyasında ne isterse onu alıyorum. Ama bugün sadece bir tane hakkı var çünkü elmasım da çok az. Yoksa beni soyup soğana çevirecek. Bir tane elmaslı, bir tane de altınlı şey alabilecek. Hazırsanız videomuza geçelim. İstediğini seç. Bak şimdi sana bir şey göstereceğim. Ama uzun zamandır istiyorum. Sen de istersen bunu alalım. Bu.
Evet.
Bunu mu istiyorsun?
Evet.
Tamam, alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Geldi. Bismillah. <laughs> Tamam, aldık. Bir tane de altınlı şey alabilirsin. Başla bakalım. Alabilirsin. Yani buradan almayacağım peti bu arada. Peti ileride dükkandan alacağım.
He, alma. Dur.
Hı.
Ev alırdım.
Ev alacaksın. Ev alacaksın.
Evet. Git lan.
Tamam. Seç bakalım. Bak şöyle altında bunlar olanlardan alabilirsin. Paralı yukarıdakiler işte. Bu, bu, bu. Diğer tüm paraları aldım çünkü. Bu, bu, bu. En pahalısı da bu. 90 milyon. Hı. Bu mu? Mahalle evi. 3 odalı.
Yok. Ben tekrar işte almak istiyorum. Çünkü orada bir işçi daha var.
Ne?
Üst.
Üst mü?
Orada bir üstü gördüm. Robotlarda.
Hı.
Bu.
Bunu mu istiyorsun? Pembesini al. Abi bende moru varmış. Bak moru var bende. Almayalım bunu.
Dur bunu da aldım.
Dur bekle, bunu çıkaralım öyle tam görsün. Tamam. Bismillah. Bismillah. Bismillah.
Şu an çekiyor mu?
Çekiyorum.
Nerede gözüküyor?
Ha, ekranı full alıyor şu an.
Elim gösteriyor.
Bak bunu <laughs> bak buradan bir sürü şey alabilirsin.
Oo!
Altınlı. Bu bende var.
Alçam.
Bende var bu. Bak gösterebilirim. Sadece saçı yok bende. Hayır. Bak.
Bu.
Bu da var. Saçı da var.
Bu.
Bu da var. Saçı yok sadece.
Bu.
Bunun da saçı yok sadece.
Bu.
Bu yok.
Bu da boş ama.
Yukarıdakilerin hepsi var bende. Demek. Alttakilerden alabilirsin sadece.
Bunu alamazsın, o elmaslı.
Bu.
Alabilirsin. Bunu mu istiyorsun? Ya <laughs> aldın işte.
Aldım aldım.
Bu ne? 75.000 altın verdik buna. Bu ne?
Kötü şeyleri alacağım ben oğlum.
Bitti bitti. İki hakkın da bitti.
Vallahi.
Ha, bir pet alabilirsin sadece.
Pet.
Pet. Ne pet?
Nerede?
Bir de şey seviniyor ya. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Sus.
O değil mi?
Hayır. Sus söyleme.
O tren var.
Yok, onu alamazsın. Petler burada. Hadi. Ne?
Bu olur mu?
Bu mu? Hayır. Elmas etmiyor. Hepsini bitirdin çünkü. Bak. Bunlar var. Bu ikisi hariç. Bu, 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 bu.
Bu da mı paralı?
Aynen.
Ben bunu
Bunu alabilirsin. Bu mu? Aldım. Alamıyorum. Elmasım yetmiyor.
Bu kötü ya. Gel dışarı çıkalım.
Video çekiyorum, dur.
İnşallah.
Bu mu? Al. Al.
5 tane.
Tamam al. <laughs> 5 tane mi? <sighs> Bismillah. Bismillah. Benim bir sürü pet podum var zaten.
Bak gidiyorum, gelmeyeceğim.
Gelmeyeceğim. Şimdi aldığın şeylere bakacağız.
Oğlum ben böyle video çekerken bu konuşup duruyorum.
Sus. Ne aldın? Çok gereksiz şeyler aldın. Ne almıştın? Zırh aldın. Evet, zırh aldın. Ama önce şey almıştın. Nerede o kıyafet? Çok kötü bir kıyafette. Olimpos'ta bilmem ne bilmem bilmem ne bu. Bu ne?
Ne zaman kapatacağım?
Daha var. Bak bu ne? Ucu sallanıyor. Bu ne?
Kaybettim. Arkadaşlar.
Ya dur. Bir de bu. Saçını değiştireceğim. Bunun kız saçı var. Ha bu.
Bu değil abi.
Bu saç olsun. Şapkasını çıkarayım.
Ver lan şapkayı da ben seçeceğim oğlum.
Şapkayı mı?
Hı?
Bu ne?
Bak gördün mü motor yarışındaki Ahmet abi.
Ne diyor?
Amine Saf.
Minecraft evet bu arada.
Gel lan eşek kadar oğlum. Ah boş.
Bu mu olsun?
Senin Reşid'i demiştim oğlum.
Bu mu olsun?
<laughs> Evet tabii ki oğlum.
Bana oğlum ne ben sana oğlum değilim.
Daha kötüsünü çektirme bak. Pet atlan pettir.
Petleri açamam.
Neden?
Günlük sınırları var onların. Bak uçuyorum.
Özelliği varmış.
Evet bunun var. O uzay şeyinin yok. Bak uçuyoruz.
Buraya herkes çıkabiliyor mu ister?
Hı hı. Ama bilmiyorum.
Akşama sizce ne var? Ne?
Sus bir sus. Bu işte böyle.
Şey.
Benim bugünkü videom bu kadardı. Hoşçakalın. Bay bay.